Yepyeni bir Antural videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. on beş level olan kartlarla bir deste yapmaya çalıştım. Ee, normalde benim on beş level kartların hepsi birbirinden farklı olduğu için bir desteye uyduramıyoruz ama bu şekilde bir deste yaptık. Oyunun verdiği alev topuyla da beraber, dev kar topuyla da beraber şöyle neyse yaptık işte yani. İlk başımıza geçelim. Bu sezon nasıl nihai şampiyona gidip onun üstüne kasacağız bilmiyorum. Nihai şampiyon her türlü yaparım ama e, ondan sonrası çok sıkıntı olacak büyük ihtimalle. Japon bu değil mi? Tamam şöyle kapatalım, o bir şey atmasın. Tamam başlayalım şöyle. E, mezarlık oynuyor büyük ihtimalle. Çok büyük ihtimalle. Aynen. Hayret kartı on dört level. Balon oynuyormuş. Kraliçenin özelliğini erken basmayacağım. Vuracaksa bir tane vursun. Tamam. Vurmadı normalde de oyun zorladı orada. Oyunun çabasıyla orada vuruldu. Çünkü e, normalde ben vurmadım. Neyse ki fark ettim. Ne-, neyse ki çözdüm olayı. İyi. Olayı görmem iyi oldu en azından. Evet. Neyse ki farkındayım durumun. Yoksa kandıracaklar bizi ya. Orada balon vuruyor diyecekler değil mi? Evet. Şöyle bir hata. E, orospu çocuğunu seçip mi attın karşıma? İyi bakalım. Peki. Balon yalandan, yemin ediyorum yalandan vurdu. Ha. Gözümle görmesem böyle yalandan vurduğunu. Şöyle mezar taşı kuran adama beni yendiriyorsun şerefsiz. Şerefsiz. Beni böyle mezar taşı kuran adama. Neyse. Şöyle kar topunu atalım. Kraliçenin özelliğini bu sefer basacağız, garanti olsun. Tamam, yan taraftan çıkalım. Gerçi barbarlar evrimlidir bu. Ee, annesi Müge Anlı'da aranan kişinin ama babası daha doğrusu. Pardon, annesi niye aransın? Babası aranıyordur. Hmm. Yan taraftan bir balon açacak. Hiç orayı umursamasak mı diyeceğim de yok. Hiç mantıklı olmaz sanki. Tamam şöyle yapalım. Balon vurma. Vuracak. Yok vurmadı, tamam. Hmm. Yok abi savunamadık da. Kraliçe bak, kalenin vurduğuna. Oğlum salak taklidi yapmayın bana lan. Ben kanmam ha bunlara. Hmm. Biraz sağ tabi. Mini Pekka vuramaz herhalde. Salaktır çünkü. İyi tanırım. Yok abi Mini Pekka ile Kıvılcım olmasa destede belki kazanacağım aslında ama. Şöyle yapalım. Çarpma da atar o. Atmadı. Şöyle. Kraliçe ölmedi. Güzel. Hmm. Şöyle bölelim.
Vurabileceğimiz hasarı vuralım bari. Çarpma atması benim için daha iyi oldu. Deneyece- deniyoruz, şansımızı deniyoruz. Tamam. Barbarları büyük ihtimalle dönmedi. Dönmüş. Tamam, orospu çocuğunu tuzağa düşürdüm. <clears throat> Ananı siktin mi Japon? Hı? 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 Ne oldu? Ne amını yurdunu siktin mi oğlum? Oh, oh. Var ya çok stres oldum. Bir de oyunu öyle bir satmış ki maçı. Evrimli barbarlar vermiş falan. Mezar taşı da var tabii dev goblini çekmek için. Bu arada dev goblin nerf yer mi nerf yer mi diye sorular gördüm yorumlarda. Ne alaka, niye sorunuz bilmiyorum ama kullanım oranı yüksek, büyük ihtimalle yer zaten. Yeni güncellemelerle, yeni yıl güncellemeleriyle beraber. Belli bir şey yani iyice. Ne kadar yer onu bilmiyorum. Ne, ne yer? Canı azaltılabilir. Vuruş hasarı daha ne kadar düşecek? Vuruş hasarı düşmez de e, bir can azaltması gelebilir. Evet. Bu da kıvılcımımız için bir hazırlık yapmış. Ah be. Oduncuya atmamış olduk. Hmm. Baksana bir yumruğu zaten iki yüz tanecik falan vuruyor. Tanecik diyorum yani. Dikkat edin oraya. Vur artık geri zekalı, vur. Şükür vurdu. Bayağı zorladı kendini böyle. Bayağı tuttu, farkında mısınız bilmiyorum. Bayağı bir çabaladı vurmamak için de. Ben zorla oradan kestim önünü, vurdurdum. Evet. Evet, zar zor vurdurduk. Stresten öne doğru eğilmişim. Mikrofon falan yer değiştirmiş ya. Mikrofon dediğim kulaklığın mikrofonu zaten. Beklemediği bir anda ortadan kraliçe basarız. Gerçi bu Japon değil ama yer mi bu taktiği acaba? Yiyebilir lan, deneyelim. Şu andan deneyelim. Güzel, hem de şey kurdağına denk geldi. Hadi oğlum vur biraz. Vur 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 vur. Döşe bir tane daha vur, tamam. Oh be. İkinci tarafın canını azaltmak güzel oldu. Golem oyuncusu zaten belli. Şöyle iskeletler atalım. Hmm. Abi çok sıkıntılı bir eşleşme ya. Şimdi kasırgası var. Şeyi çekecek o yüzden. Kıvılcımı çekecek elektro ejderha ile birlikte. Onu ne yapacağız? Nasıl tutarız? Yani.
Güzel. İyi tuttuk iyi. E şimdi amına koymaya geliyorum senin. Belki de üç taş yiyeceksin. Ana kuleyi asıl hedefimiz üç taş. O yüzden iki tane şey saldım oradan. Güzel. üç taş gelmiş olabilir şu an. Oduncunun öfkesi bayağı can sıkıcı oldu orada. Kıvılcım vursana. Vursana, niye vurmuyorsun lan? Oğlum neden vurma ihtiyacını artık hissetmiyorsun? Allah Allah. Bu kartın salaklığı beni çıldırtıyor ya. Barbarlar atar diye düşündüm ama nerede onda bu zeka? Nerede onda bu zeka? Ne oldu, taktik mi yaptın amcık? Üç tacı, üç taca vermedin de ne oldu? Be geri zekalı. Üç taca vermedin de ne oldu? Sonuç ortada değil mi? Sana bunu yapmadım mı? Hı? Ondan sonra diyorlar ki rakibe toksiklik yapıyorsun. Rakip mi lan bu? Üf, tövbe estağfurullah. Neyse, neyse. Neyse. Zaten kartlar on, on dört level çoğu. Bir deste yapamıyorum adam gibi. Dev Goblin kıvılcıma kaldım. Bunu ben on beşe öylesine basmıştım ha. Çok önceden bastım. dört ay oldu belki. Öylesine basmış olmak. Ben zannetmiyordum böyle bir güncelleme falan geleceğini bu oyuna yani. Şu taraftan bir atağa çıkalım bakalım ne oynuyor. Bu da Dev Goblin oynuyor olabilir. Eşleşme öyle gösteriyor çünkü. <laughs> Kale iki tane domuzu gebertemedi be. Yardım edeyim mi? İhtiyaç varsa. Orospu emoji atma, senin yurdun, anı yurdunu birbirine katarım ama. Sen kimsin lan bana emoji atacak? Eyvah. Kıvılcım versus Kıvılcım'da kesin kaybederiz. Bizimki başka bir şey çünkü. Ulan bir kartopu. Ah be, şuradan Dev Goblin'le çekebilir. Ama umarım onu akıl etmez. O zeki değildir o kadar bu. Oh, Allah'a şükürler olsun zeki değil. Allah'ım, bunun zeki olmaması müthiş bir detay. Ananı, ananı sikeceğime emin, emin olabilirsin. Şövalye atmayı öğrenmiş. <laughs> Şimdi ne yaparız? Değil mi? Deneyelim bir atak deneyelim şöyle. Kıvılcımı var ama sadece kıvılcımı orayı savunamaz. Kaleyi alırım. Çok güzel, ananı siktim işte. Ha. Bak ne kadar olduğunu gördün mü? <laughs> Gördün mü ne kadar olduğunu karşımda? Söylesene ne kadar diyeceksin ki karşında ne kadar olduğumu gördüm diye. Orospu çocuğu, hadi, hadi oradan. Hala emoji atıyor. Bir de namı şerefi böyle namusu var. Namusu var, namusu. Proxy, Proxy T M'nin namusu var. Tamam hadi. Hadi ya sen de.
Buna çok istiyorum aslında üç taç çekmeyi de. Kıvılcım vurma oraya. Erken görecek bizimki. Orospu çocuğu sattı maçı. Bizimki erken görecek diye öbürünü alır zannettim. Oo. Neyse en azından dev goblinini harcattık salağa. Bizim Kıvılcım yaşıyor. Tehlikedeyiz. Tamam, Kıvılcımımız öldü. Bir maç kazanma ihtimalimiz şu an var. Kıvılcım öldü. Çok güzel. Çok güzel. üç taca gidelim lan. üç taca gidelim. Alma ikinci tacı. Gerizekalı dev goblin. Niye alıyorsun? Ne oldu? Ne oldu? Aptal herif. Sen, sen kimsin lan bana rakip olacaksın? Bu oyun eşleştirme sistemi olmasa biz seninle yan yana gel- gelmeyiz, gelmeyiz bu dünyada. O kadar eziksin amına. Görmem seni zaten. Yan yana gelsek göremem. Neyse abi. üç maç attık toplamda. Destemiz zaten bir meta destesi bile değil. Kendi oluşturduğum bir deste. on beş level yapmak için oyunun verdiği kartlarla martlarla falan. Alev topu da kar topu da normalde on dört level bende zaten. Şöyle üç tane aptalı yendik. Evet bakıyorum şöyle üçü de aptal gerçekten güzel. üç tane aptalı yendik. Bence güzel bir maç oldu. Beğeni atmayı unutmayalım. Abone olmayı unutmayalım. İzleyen, beğeni atan herkese teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.